Fethiye Belediyesi yaklaşık yirmi milyon yedi yüz otuz üç bin liraya mal olacak B S K sıcak asfalt yapımı ve kaldırım yenilemesi sözleşmesini Baha Şıkman Caddesi'nde yaptı. Pandemi nedeniyle sadece Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, belediye ilgili müdürlükleri, yüklenici firma yetkilileri ve basın mensuplarının katılım sağladığı tören, çalışmaların devam ettiği Baha Şıkman Caddesi'nde yapıldı. İlk etapta Baha Şıkman ve Ölüdeniz Caddesi'ni firmanın on beş Haziran'a kadar bitireceğini söyleyen Alim Karaca, turizmin etkilenmemesi için ilk etapta bu caddenin bitirileceğini kaydetti.
otuz üç bin liraya yaklaşık maliyette çıkmış olduğumuz B S K ve kaldırım çalışmaları yüzde otuz beş tenzilatla, e, K D V dahil yirmi milyon yedi yüz otuz üç bin liraya mal olacak bize. Baha Şıkman Caddesi yirmi üç bin dokuz yüz iki metrekare, Mustafa Kemal Bulvarı yirmi iki bin dokuz yüz otuz sekiz metrekare, Ölüdeniz Caddesi on bin sekiz yüz doksan iki metrekare, İnönü Bulvarı da otuz dört bin metrekarelik bir yapım işiyle devam edecek. İlk etapta bu yıl Baha Şıkman Caddesi ve Ölüdeniz Caddesi'ni bitiriyoruz. Akabinde de Kasım ayı itibariyle İnönü Bulvarı'na gireceğiz. Buradaki bütün altyapı çalışmalarını bitirdikten sonra o bölgede de kaldırım ve sıcak asfalt çalışmaları devam edecek. Onun akabinde de Devlet Hastanesi'nin önü Mustafa Kemal Bulvarı ile ilgili çalışmalarımız ilk etapta altyapı çalışmasını bitirip iki bin yirmi ikide de B S K ve kaldırım çalışmalarını aynı firmayla birlikte sonuçlandıracağız. Fethiye'mize gerçekten ilk defa bir ilçe belediyesi olarak kaldırımlarıyla, yollarıyla bir B S K kazandırıyoruz. Sıcak asfalt kazandırıyoruz. Daha önce Büyükşehir Belediye'miz yapmıştı ama ilçe belediyesi olarak ilk defa Fethiye'nin ana arter yollarının Büyükşehir'le birlikte bize ait olan ana arter yolları B S K sıcak kaplama, kaplama işini üç yıl içerisinde tamamlayacağız. Fethiye gerçekten modern bir şehir görünümü alacak. Hava hatlarının yerin altına alınması, bütün altyapıların bittiği ve sıcak asfalt ve kaldırım çalışmalarının da bittiği bir Fethiye hayal ettiğimiz zaman güzel bir Fethiye gerçekten bizleri bekliyor.
Kalan caddelerin çalışmasına turizm sezonu sürecinde ara verileceği, sezon sonunda çalışmaların tekrar başlayacağı öğrenildi. Sosyal Mühendislik Proje Müdürü Sezgin San, yaklaşık yüz on beş kilometrelik altyapı projemizin yetmiş beş kilometrelik kısmını bitirmek üzereyiz dedi.
Projemizin e, yetmiş beş kilometresi tamamlanmış durumda. Özellikle turizm bölgelerini, yani turizmde kalabalık olacak tüm bölgelerin e, altyapıları tamamlanmak üzere. Yaklaşık bir on beş yirmi gün içerisinde tamamından çıkacağız.
E, onun dışında e, turizmle çok haşır neşir olmayan bölgelerde imalatlarımız var. Bunlara devam edeceğiz. E, yaklaşık bir otuz kilometrelik bir imalatımız daha henüz mevcut. E, bunları da tamamlamak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Sıcak asfalt işini yapacak olan Boracan Kasapsa, elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız dedi.
İnceliyormuş gibi başkanım.
Turizm sezonumuzdan kaynaklı tabii ki ara vermek durumunda kalacağız ama on beş Haziran'a kadar bu iki caddemizi bitireceğiz. Elimizden ne geliyorsa e, şimdiden esnafımıza vereceğimiz e, sıkıntılar için özür diliyoruz. Hep beraber el birliğiyle güzel Fethiye'mizi daha da güzel bir hale getirmek için canla başla mücadele ederek çalışmak, çalışmaya geldik. İnşallah başkanımızın da huzuruyla beraber imzamızı atıp güzel günlere, Fethiye'mizi daha da güzelleştirmeye geleceğiz. Toplamda yaklaşık olarak altı kilometre civarında bir e, imalatımız olacak. Bunun e, üçte biri, yarısı kadarını sezondan kaynaklı on beş Haziran'a kadar yapıp bitireceğiz. Daha sonrasını turizm sezonumuz kapandıktan sonra tekrar canla başla e, bir an önce sezon yıl sonuna kadar, öbür yılın ortasına kadar elimizden ne geliyorsa yapıp bitireceğiz inşallah.